Püskül, keşkül, canım canım arkadaşım gel benimle oynayalım birlikte.
Ne kadar güzel kitaplar var. İyi ki kitap okumaya kütüphaneye gelmişim. Burada vakit geçirmeye bayılıyorum.
La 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 la. Merhaba canım arkadaşım. Nasılsın? Keşkül. Ya merhaba diyorum. Nasılsın? Şşt. Allah Allah. Ya Keşkül şşt diye bana mı diyorsun sen? Şşt. Arkadaşım ya ben ne olduğunu anlamıyorum ki. Neden bana durmadan şşt diyorsun?
Püskül, burası neresi?
Burası kitaplarla dolu harika bir yer. Ya baksana ne kadar çok kitap var. Hangisini okuyacağını şaşırırsın. <laughs>
Püskül, burası bir kütüphane. O yüzden sana şşt diyorum.
Keşkül.
Efendim Püskül.
Kütüphaneye geldiğimiz zaman şşt mi dememiz lazım? Hı? Hı?
Hayır Püskül, sana sessiz konuşman gerektiğini anlatmak için şşt diyorum. Kütüphanelerde bağırarak konuşulmaz.
Aa! Ay eyvah yine bağırdım. Ya Keşkül neden bana daha önce söylemedin? Herkesi rahatsız ettim ben.
Şşt dedim ya dostum.
Ama ben anlamadım ki canım arkadaşım. Acaba gidip etraftaki herkesten özür mü dilesem? Hı hı.
Gerek yok arkadaşım. Kütüphanelerde herkes kitap okuduğu ya da çalıştığı için sessiz olunur. O yüzden sen de istersen bir kitap seç, birlikte okuyalım.
Peki o zaman arkadaşım. Ben gideyim de bir kitap alayım kendime. Şuradan gideyim. Evet.
Püskül, hangi kitabı aldın?
Şey aldım. Keşkül şey aldım.
Ne oldu dostum?
Keşkül. Ben okuma yazmayı daha öğrenemedim de. O yüzden kendime bir kitap alamadım. İstersen ben gideyim de sen rahat rahat kitap oku.
Olur mu öyle şey dostum? Gitmene gerek yok. Ben harika bir hikaye kitabı okuyorum. İstersen sana da kısık sesle okuyabilirim.
Ne? Gerçekten mi? Ay eyvah yine bağırdım. Keşkül ben hikayeleri çok ama çok severim. Hadi o zaman bana hemen bir hikaye oku. Lütfen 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 lütfen.
Tamam dostum, okuyorum. Ama ben okurken sen de hayal et, olur mu?
Hayal etmek mi? <laughs> Ben hayal etmeyi de bayılırım. Hadi o zaman Keşkül hemen bir kitap oku. Hemen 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 hemen.
O zaman başlıyorum dostum.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğinde tıngır mıngır sallanırken, çok uzak diyarlarda harika bir orman varmış.
Keşkül, pireler nasıl berber oluyor? Hı?
Püskül, sessiz olur musun lütfen?
Ay pardon pardon, tamam tamam tamam, özür dilerim arkadaşım. Lütfen sen devam.
Bu ormanda tatlı mı tatlı, güzel mi güzel bir kedi yaşarmış. Bu kedi ormanda olan herkese gülücükler saçar, herkesi mutlu edermiş.
Ha, aynı ben yani, öyle mi? Pardon, evet sen devam et.
Bu güzel kedinin adı Sarı Pati'ymiş. Harika renginden dolayı ormandaki herkes onu bu şekilde çağırırmış. Onun bir sürü güzel arkadaşları varmış bu ormanda. Herkes birbirine yardım eder, bu güzel ormanı korumak için ellerinden geleni yaparmış. Ormanı ziyarete gelen insanlar da hayvanlara çok iyi davranır, onları besler, oyunlar oynar, eğlenceli vakit geçirirmiş.
Keşkül, bu orman nerede? Bir gün biz de bu ormanı ziyarete gider miyiz? Ha? Gider miyiz?
Bu bir hikaye Püskül ama tabii ki istersen biz de ormana gidip oradaki arkadaşlarımızla vakit geçirebiliriz.
Bu harika olur Keşkül. Hadi ben çok merak ettim devamını hikayenin. Hadi anlat anlat, devam et. Hikayeyi anlatmaya devam et. Hadi hadi hadi.
Ormandaki hayvanlar bir sabah uyandıklarında bir insanın etrafta korku içinde gezindiğini görmüşler. Herkes birbirine ne olduğunu sormaya başlamış. Hey, gördünüz mü? Ormanda bir insan korkuyla etrafa bakıyor. Kesin bir sorun var. Ne yapmamız gerek? Onunla konuşalım mı? Ona yardım etmeliyiz. Onunla konuşması için aralarından en tatlı olan Sarı Pati'yi seçmişler. Sarı Pati tüm tatlılığıyla ormanda gezen insanın yanına doğru gitmeye başlamış.
Vay be. Keşkül, ne oldu? Hikaye bitti mi?
Hayır dostum, hikayenin devamı var. Ama istersen seninle ve bizi izleyenlerle beraber bir oyun oynayalım. Ne dersin?
Ne? Oyun mu? Aha, bu harika. Ne oynayacağız?
Bu hikayenin devamını sen ve bizi izleyen arkadaşlarımız getirsin. Bakalım sizler ne düşüneceksiniz?
Bu hikayeyi ben mi bitireceğim? O zaman benim hemen düşünmem lazım. Bir dakika.
Bence daha eğlenceli olacak dostum. Bak nasıl yapalım biliyor musun? Bizi izleyen dostlarımız bu hikayenin devamını evde ailelerine anlatsınlar. Sen de eve giderken yolda bana anlat. Ne dersin?
Harika. Sen gerçekten harikasın dostum. Olur tabii ki.
Hatta bizi izleyen dostlarımız eğer isterlerse bu hikayeyi anlatırken bir video çekip Menteşe Belediyesi ya da Menteşe Belediye Tiyatrosu sosyal medya hesaplarına da atabilirler. Böylece biz de onların hikayesinin devamını dinleyebiliriz.
Keşkül, sen gerçekten harikasın. Ya bu fikirleri nereden buluyorsun? <laughs>
Hikayenin devamından neler olacağını düşündün mü?
Evet dostum, anlatmak için sabırsızlanıyorum.
Hadi o zaman kütüphaneden çıkalım da bana anlatmaya başla.
Tamam dostum. Hatta ben çıkmadan sana anlatmaya başlayayım. Bak şimdi. Bizim Sarı Pati var ya, tüm tatlılığıyla ormanda korkuyla dolaşan bu insanın yanına geliyor, tamam mı? Etrafında bir iki tur dönüyor. Ondan sonra ona diyor ki...
Püskül, keşkül, canım canım arkadaşım gel benimle oynayalım birlikte.